Sevgili yükselen akrep burçları, 2026 burç yorumlarına hoş geldiniz. Özet bir şekilde şimdi size 2026'ya bir bakış atalım. Öncelikle 2026 yılında tamamen vizyonunuz genişleyecek. Sizin burada seçimlerinizle alakalı kapılar gerçekten artık açılacak. Eğitim, öğretim, yurt dışı seyahatler, bunlar hep sık gündeminizde olacak. Farklı kültürlerle tanışacaksınız. Destek vereceğiniz, destek alacağınız insanlar olacak bunlar. Hayatınıza çok şey katacaklar. Siz de birilerinin hayatına çok şey katıyor olacaksınız 2026 yılında. Ve 2026 yılında en çok kendinize soracağınız soru şu: Beni kimler seviyor? Ben kimleri seviyorum? Ben kimlere fayda sağlıyorum? Kimler benim için en iyisini istiyor? Sürekli aklınızda bu sorular dönüp dolaşacak. Aslında neden dolaşacak biliyor musunuz? Size iyi gelip gelmeyen insanları iyi ayıklamak için çok güzel bir düşüncedir ve lütfen bunu sürekli kendinize sorun. Şimdi arkadaşlar, Satürn'den başlayacak olursak Satürn 15 Şubat 2026 tarihinde Koç burcuna giriş yapacak ve burada transitine 2,5 sene boyunca devam edecek. Bu da nedir arkadaşlar? Satürn 6. ev. Sizleri her zamankinden çok daha fazla çalıştıracak. Sağlığa aman dikkat diyoruz. 6. ev biliyorsunuz sağlık evidir. Ama örneğin 10. evinizde, 2. evinizde çok güzel gezegenler vardır. Müthiş kariyer fırsatları da getirecektir size. Yani burada çok çalıştıracak sizi. Çok çalışın zaten. Ne kadar çalışırsanız sağlığınız da o kadar iyi olacak. Satürn 6. evde kişiyi hasta eder. Hasta olmamak için burada ayaklarınız yere sağlam bassın ve işinizle alakalı ben ne yapabilirim? Daha güzel nasıl çalışabilirim? Eğer işsiz bir bireyseniz mutlaka çalışın. Eğer hiç çalışmayan bir insansanız spora başlayın. Beslenmenize dikkat edin ama kendinizi ihmal etmeyin diyor Satürn'ün bu geçişi sizlere. Evcil hayvanınız varsa bu dönemde yine evcil hayvanınızın sağlığına dikkat etmek zorundasınız. Onların sağlığına da dikkat ederseniz çok iyi olur. Şimdi baş ağrıları, sinüzit, vertigo gibi, migren gibi sağlık sorunları gündeme gelebilir. Bunlara da dikkat, notlarımın arasında bunlar da var. Ay düğümlerine geldiğimiz zaman 2026 Ağustos ayına kadar Balık Başak aksındaki düğümler Zaten hali hazırda yaşıyorsunuz 11 5-11 aksınızda. Bu da nedir? Aşk, çocuklar, hobileriniz, yatırım yaptığınız yerler, kariyerden gelen sürpriz kazançlar gibi durumlar söz konusu olacaktır. Natal haritanızda aldığınız gezegenlere bağlı olarak. Örnek veriyorum, bir danışanım yükselen akrep 5. evde hem Satürn vardı hali hazırda şimdi 2026'da zaten Koç burcuna girecek Şubat ayına kadar. Hem de düğümler orada ama ikinci evde ve 8. evde bayağı kare açıları alan gezegenleri vardı. Tam tersine yani ona aşk getirmedi. Çocuklarıyla alakalı birçok problemler getirdi mesela. Çocuklarına harcama yapmak zorunda kaldı. Ayrılık yaşadığı gibi gibi düşünün. Yani haritanızdaki gezegenler ve aldığı açılar belirleyecektir bu durumu. Birçoğunuz dediğim gibi ay düğümleri burada şans, fırsatlar, güzel kazançlar getirmiştir çoğunuza. Birçoğunuza da tam tersi para kaybettirmiştir. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Devam edelim şimdi. Şimdi ay düğümleri artık Ağustos 2026'dan itibaren artık Aslan Kova aksına girecek. Yani burada artık sizin gündeminiz 4-10 aksı. Biraz önce söylediğim gibi yani ev, aile, yuva, düzen, taşınmalar, yeni bir işe başlama, evlilik kararı gibi durumlar söz konusu olabilir ya da tam tersi boşanma gibi. Anne baba sağlığına da dikkat ederseniz iyi olur burada. Ve son olarak şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter'den bahsedelim. Hali hazırda şu an Yengeç Burcu'nda 29 Haziran'a kadar Yengeç Burcu'nda transitine devam edecek. 9. evinizde. Bu da nedir? Sınavlarınız, yeni bir eğitim alabilirsiniz. Hukuksal bir durum vardır. Bu çözülebilir. Seyahatlere çıkabilirsiniz. Yabancı kültürden biriyle tanışabilirsiniz. Ve bu size çok iyi gelebilir. 9. ev burada hayata bakış açınızı da değiştirir arkadaşlar. Eğer ikinci evliliği yapacak bir bireyseniz bu size ikinci evliliği de yaptırabilir. Açıları güzelse, 7. ev yöneticisine güzel açılar yapıyorsa bu da söz konusu olabilir. Sınavlarda şanslı olursunuz. Sosyal medyada daha görünür bir hale gelirsiniz. Sonra yılın ilk yarısına kadar saydığım bu başlıklar hayatınıza dahil olur. Sonra Haziran sonuna kadar 29 Haziran'dan itibaren artık Jüpiter sizlerin 10. evinize giriş yapacak. Bu da nedir? Eğer burada Açılar da güzelse sosyal statünüz, ünvanınız değişebilir. Çok güzel işlere imza atabilirsiniz. İşle alakalı güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendi işinizi büyütürsünüz. Eşiniz vardır, ortaklı bir iş düşünür. Eşinizle bir iş yapabilirsiniz mesela. Böyle bir durum da olabilir. Gerçekten destek enerjisi çok yüksek. Özellikle kariyer ve iş anlamında çok güzel bir 2026 sizleri bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın. 2026 şimdiden sizlere huzur, mutluluk, şans, bolluk, bereket getirsin. Musmutlu yıllar dilerim hepinize.